Ne dizi seyrettin dün?
Dün ne vardı? Veda mektubu bir şeye benzemiyor.
Ha.
Biraz da şey, ne adam hani ka- kadın deli gibi. Şuramı vallahi sivri yemiş yine. Bak. Yemiş. Akşam vardı.
Senin yargıdaki kız Disney Channel'da yeni bir dizisi başladı.
He. Evet, bir göz bazen şey diyor. Disney'de harika mı bir şey? Artist.
Aktris, artist,
Aktris, evet.
katil.
Tatil demek mi?
Ka- tatil değil, katil rolünde.
Ha, katil.
Ha.
Ha, çevirir o. Güzel kız Allah için.
Ama buradaki gibi değil. Oo, ne sahneler.
Açık.
Oo, tabii özel kanal ya.
E ne şey kimle? Karıştırma bunu.
Ural, burnumu karıştırmadım, kenarını kaşıdım be.
Ha, ne bileyim.
Ayıp. Her şey de söylenmez ki. Burnumu karıştırmışım. Ben bu bir kere burnumu karıştırmam ki. Ne ayıp anne ya.
Çok ayıp vallahi billahi.
Uras, Uraz diye bir şey var ya artist.
Kim?
Uras
Tanımıyorum.
soyadını tanırsın. Onunla. Hmm, altak, aa, tabii.
Yatakla. Ah, ah, ah.
Duvarlarda.